Şuna bak, deli gibi amına koyayım. O ayı bir siker atar ya. Burası bu çocuk. Keçisiz büyü yapamazmış. Amına kodumun oğlu.
They are not here. They have gone. Blood. I see blood. No Anna. No Tamara. Just a child.
Lan bas kaldırma gebersin amına kodumun çocuğu. Ha, şimdi naneyi yedik işte.